Değerli konuklar, bugünlere ulaşmamızı sağlayan başta Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere yıl dönümünü kutladığımız Çanakkale Zaferi'ni ve şanlı tarihimizde Kurtuluş Savaşı gibi nice zaferleri bizlere armağan eden Kore, Kıbrıs ve İç Güvenlik Harekatı'nda vatanın bölünmez bütünlüğü ve Türk milletinin huzur ve güvenliği için hayatlarını feda etmekten çekinmeyen aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anarken tarih boyunca ordusuna her zaman destek olan yüce Türk milletine şükranlarımı sunarım.
Zamanı. Zalimler kan kustu Çanakkale'de. Aldırmadık tüfek, topa, baruta. Denizde ders verdik kudurmuş ite. Hayal oldu çizdikleri harita. Yedi düvel sustu Çanakkale'de.
Bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Haydi sen de git. Bak ne diyor ceddi şehidin, işit. Haydi git evladım, uğurlar ola. Haydi git evladım, açıktır yolun. Zalimlere karşı bükülmez kolun.
Şehitler ışığımız, nurumuzdur.